Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, yanımda Yusuf var.
Ben Yusuf. Ben Yusuf.
Kardeşim. Size arkadaşlar bu Minecraft'ta Skyblock, yani tek blok modunu nasıl indirirsiniz onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar size bir link vereceğim. O linke tıklayın. Buraya geliyorsunuz. Şöyle Download'a tıklayın. Böyle bir sayfa açılıyorsa kapatın. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi indirme işlemimiz başladı. İndirilince bunu açın. Kardeşim de bu arada Minecraft'ı biliyor. Ona tek blok videoları da gelecek. Sonra açıldı arkadaşlar. Bende zaten Minecraft var. Bu açık kalsın. Bunu kapatmayın. Buraya arkadaşlar arama yerine girin yani. Shift'le beşe basın. Yüzde işareti oluyor. Sonra app data yazın. iki P data. Sonra tekrar yüzde. Arkadaşlar ben tek şurada yazdığı gibi, yani şurada. Sonra girin onun içine. Burada Minecraft var. Minecraft'a tıklıyoruz. Burada Saves var arkadaşlar. Saves diye yazılıyor. Sonra arkadaşlar dur ben bunu ben bunu sileyim size göstermek için. Sonra arkadaşlar birazdan kanıtını da göstereceğim. Bir dakika ha. Nerede arkadaşlar, o sayfayı kapatma, kapatmayın demiştim. Sonra burada Skyblock iki nokta bir var. Bunu direkt böyle atsın ve geldi. Sonra arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Neden? Size oyuna girip göstereceğim. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdikten sonra buradan tekli oyuncuya basıyorsunuz ve buraya Skyblock geliyor. Sonra buna basıp seçilen dünyada oyna, yedekle ve yükle. Yedekle ve yükleye basmazsanız arkadaşlar yani böyle şey olur. Yani arkadaşlar zaten oyunda öldüğünüz zaman ne yapmak zorundasınız?
Tüm eşyalarını.
Skyblock'u tekrar oradan silip yaptığım gibi videoda sonra tekrar onu oraya atmanız lazım. Eğer bir daha baştan başlamak istiyorsanız. Ben öyle yapmıştım video için. Bakın arkadaşlar dünyamız hazır. Size bir taktik gösterelim. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi burada sınırsız taş istiyorsanız şunu yapacaksınız. Ya oğlum zaten şunu yapıyoruz.
Hı.
Sonra şuradan ikisi değil mi?
Evet. Onun önünde kır.
Bir tane mi?
Ha, ikisinde.
Bir, ikisi.
Onun altındaki değil. Hı.
Böyle.
Tamam ki. Hayır onları koy.
Ha, şunu koyayım. Böyle.
X altına da koy. Ve sadece bir tane. Diğer yere. Onu kır. Tamam.
Sonra arkadaşlar ilk önce buzu buraya koyuyorsunuz. Ama lavla kırın. Çünkü lavı direkt dökmeniz lazım. Sonra döktüğünüz zaman görüyorsunuz burada taş oluyor. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Bandicam biliyorsunuz on dakika ve Bandicam'i cracklemeyi de göstereceğim. on dakikadan fazla hepinize güle güle, bay bay.
Bay bay.